Bu ülkede AK Parti gelene kadar kadın kelimesinin adı yoktu ya Türkiye'de. Adı yoktu. Aynen öyle. Aynen öyle. Bakın şunu söyleyeceğim. Daha evvel, daha evvel partimizin, partimizin en son yaptığı Kadın Kolları Kongresi'nde ben şunu ifade ettim. Eğer, eğer Türkçe'de kelimelerin dişili erili olsaydı AK Parti eril bir kelime olurdu. Bir kadın kelimesi olurdu. Kadın. Evet, kadın, kadın kelimesi olurdu. Neden? Çünkü AK Parti'yi inşa eden en önemli unsur kadınlardır. Biz bütün yaptığımız çalışmalarda önce kadınlar için onların hakkını, hukukunu, hayatını kolaylaştırmak için e, gayret sarf ediyoruz. Sosyal güvenlikten sağlık hizmetine, aile politikalarımıza kadar her konuda önce kadın vardır. Ha şu, bu şu anlama gelmiyor. Türkiye'de cinayetlerle ilgili problem var mıdır? Vardır. Bununla alakalı da sonuna kadar biz uğraşıyoruz. Bakın bütün milletvekili arkadaşlarım bu duruşmaları takip ediyor, ben dahil. Takip ediyoruz. Bunu yapan insanların hak ettiği cezayı alması için uğraşıyoruz. Kamuoyunda e, önümüzdeki günlerde zaten yargıyla alakalı bu konuda kanunların da daha işler hale gelmesiyle alakalı gayret sarf ediyoruz. Alt komisyonumuzun raporunu birkaç gün sonra açıklayacağız, tamamladık. Ve bu manada şu mecliste ortaklaşacağımız bir konu varsa kesinlikle kadın meselesidir. Bu neyin bağırması çağırması ben anlayamıyorum yani.